MS 79 yılı, Akdeniz'in en canlı Roma şehirlerinden biri. Pompei. Kimse bilmiyor. Bu huzur, tarihin en ölümcül anlarından hemen önce yaşanıyor. Yerin kilometrelerce altında basınç artıyor. Vezüv uyanıyor. Ama insanlar bunu yalnızca küçük sarsıntılar olarak hissediyor. 24 Ağustos, öğle saatleri. Vezüv patlıyor. Gökyüzü siyaha bürünüyor. Pompei birkaç saat içinde yok olmaya başlıyor. Kül, taş ve zehirli gazlar. İnsanlar kaçmaya çalışıyor ama Vezüv daha hızlı. Pompei tamamen yok olmadı. Kül her şeyi mühürledi ve insanlık için zamanı durdurdu. Bu felaketi bize anlatan biri vardı. Genç Plinius. Tarihte bir yanardağ patlamasını anlatan ilk tanık. Vezüv hala burada ve hala aktif. Pompei ise bize tek bir şeyi hatırlatıyor. Doğa her zaman son sözü söyler.